Gerçekten de mükemmel bir katmer oldu. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Dokusunu şöyle bir göstereyim size. Çıtır çıtır ama aynı şekilde de ip ince ve içerisi böyle mis gibi tereyağı kokuyor. Mutlaka yapmayı deneyin ve bizlere mesajınızı atmayı unutmayın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün mükemmel bir seriden, hamur işlerinden devam ediyoruz. Gerçekten de süper bir katmer tarifimiz var. Sakın kaçırmayın ve sonuna kadar ciddi bir şekilde izleyelim. Bu arada bir önemli hatırlatma yapalım. beş dakikada Beşiktaş tariflerimizde kısa sürede hızlı bir şekilde yapılabilecek tariflere yer veriyoruz. Ya da çok sevilen tarifleri hızlı bir şekilde yapıyoruz. Burada ise durum biraz daha farklı. Hamur işi tarifleri dikkat ve özen ister. Bu sebeple videomuz birazcık daha uzun olabilir. Lütfen dikkatlice izleyelim. Hadi başlayalım. Öncelikle dört tane ana malzemeye ihtiyacımız var. bir tatlı kaşığı kadar şekerimiz, yarım tatlı kaşığı tuz, altmış gram tereyağı, çeyrek bardak sıvı yağ, iki bardak kadar una ihtiyacımız var. bir su bardağının dörtte üçü kadar suya ihtiyacımız var. Şöyle derin bir cam kap aldım. Bunun içerisine bir su bardağının dörtte üçü kadar ılık su, şekerimi koyuyorum, tuzumu koyuyorum. Bunları güzelce bir karıştırıyorum. Şöyle bir bir şeyle olabilir, spatülle olabilir. Onların ılık suda biraz erimesini sağlayacağım. Bakın hemen eridi. İçerisine unumu hiç el değmeden şöyle karıştırıyorum. iki su bardağı kadar elenmiş un olursa iyi olur. Burada önemli bir konu var. Unumuzu ne kadar yiyebileceğini bilemiyoruz. Malzemenize göre değişir. Özellikle aşçılıkla uğraşan öğrencilerimiz veya teknik bilgi edinmek isteyenler için basit hamur olduğunu söyleyelim. İhtiyaca göre üzerine un ekleyebiliyoruz. Toplamda iki bardak kadar un gidecektir. Yedirin. Evet, unum bayağı topaklandıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçiyorum. beş altı dakika yoğurup dinlendirme aşamasına geçeceğiz. Bakın hamurun şu kıvamda olması lazım. Ben şöyle göstereyim. Hafif bir sakız kıvamında, çok kıvamlı, özlü bir hamur olacak. Çok sert de olmasın hamurumuz. Bu hale geldi. Sonra burada önemli bir konu, hamuru her zaman içe doğru katlayın bu tip hamurları. Ve hamurumuzu şöyle kaldırarak toparlayıp dinlendiriyoruz. Şöyle hamurumuzu on beş dakika kadar dinlendirdik nemli bir bezin altında. Bunu şöyle alıyorum ve size kıvamını gösteriyorum. Bakın bir taraftan hamurumuzu hazırlarken şöyle yaptığımda sakız gibi bir hale geldi. Bu hamurumuz özdeşleştirilerek yapılan hamur, basit hamur grubuna giriyor. Şimdi şöyle kenara alalım ve zeminimize alalım. Şimdi bunu şu şekilde içeri doğru bir kere daha hamurumuzu şöyle hafif bir çalıştırıyoruz. Özdeş hamurlarda mümkün olduğunca hamuru parçalamadan içeriye doğru almak çok önemlidir. Sonra şu şekilde bakın Şöyle hamurumuzu parçalamadan bakın ne kadar güzel bir hamur olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Ve yavaş yavaş şöyle bir rulo haline getiriyoruz. Bu arada bir konuya daha açıklık getirelim arkadaşlar. Samimi Mutfak YouTube kanalında bazı videolarımız on beş yirmi dakika uzun videolar. Bazı videolarımız kısa. Ancak şunu unutmayın. Samimi Mutfak'ta e, eski videolar özellikle çok uzundu. Onları artık daha kısa hale getirdik. Ancak videolarda temel prensip sizlerin bir şey öğrenmesidir. Bu sebeple uzun olabiliyor. Çünkü biz aynı zamanda bir mutfak okuluyuz. Bu hale getirdikten sonra bunu beş eşit parçaya bölmemiz gerekiyor. Şöyle bir bıçakla da bölebilirsiniz. Ben şöyle bir göz kararı bir, iki, üç, dört ve beş diyorum. Şöyle beş eşit bezeye bunu bölüyorum. İçini size göstermek istiyorum. Bakın içi ne kadar pürüzsüz. Özdeş hamurların bu şekilde olması lazım. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunları şöyle alıyorum. Hemen bir tarafını yere koyuyorum ve şu şekilde elimi şöyle tutuyorum. üç tane parmağımı açıyorum ve şu hareketle bakın arkadaşlar. Bakın ne, ne güzel hale geldi. İsterseniz bunu şöyle içeri doğru yapıp aynı hareketi tekrar da edebilirsiniz. Daha iyi olur. Bu biraz büyüktü. Parçayı şöyle biraz kısaltıp küçültüp şu küçük parçamı ekliyorum. Yani bunları da öğrenirseniz iyi olur arkadaşlar. Çünkü mutfak bir sanat alanıdır. Kendi sanatınızı kendinizin icra etmesi gerekir. Ben hemen bunları şöyle yuvarlıyorum. Şu şekilde hepsini yuvarlıyorsunuz. Yani bazı videoların uzun olması gerekebilir. Bazı videolar daha kısa olabilir. Eğer uzun videolardan şikayetçiyseniz kanalımızda beş dakikada Beşiktaş diye bir yeni bir bölüm açtık. Ve burada uzun videoları beş dakikada yapıyoruz ve sizlere sunuyoruz. Yani Samimi Mutfak takipçiler için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ama burada amaç sizlerin bir şeyler öğrenmesi. Bazı kanallar gibi işte yaptım oldu, iki dakikada çıktı, üç dakikada oldu değil. Sizlere bir şeyler göstermek. Bakın mis gibi. Bu şekilde bunların üzerine şöyle hafiften un serpiyorum arkadaşlar ve bu bezeleri biraz da bu şekilde dinlendiriyorum. Hemen üzerine yine nemli bir bez, bezimizi koyuyoruz. En az on beş dakikada bu şekilde bezelerimizi dinlendiriyoruz. Bezelerimiz dinlenirken şunu da göstereyim. elli altmış gram kadar tereyağını şöyle bir kabın içerisine alalım. Bunun içerisine koyalım ve içerisine çeyrek bardak sıvı yağ koyarak bunu da bir taraftan biz şöyle kısık ateşte eritelim. Eğer tereyağımızı çok yüksek ısılarda eritirsek üzerinde ve altında bir tortu tabakası kalır. Bu tortu tabakasını aldığımızda ürünümüz daha lezzetli olur.
Buna biz sade yağ da diyoruz. Tereyağından elde edilen sütü alınmış yağ demektir. Bakın bu kadar ısıtmak yeterli benim yağım için. Çünkü benimkinde böyle bir tortu tabakası çok fazla yok ve az miktarda kullandık. Şu gördüğünüz beyaz tortu tabakalarını da arkadaşlar güzel bir şekilde alırsanız yaptığınız ürünleriniz daha kaliteli, daha gevrek ve daha lezzetli olur. Bakın iyice dinlendi. Hemen açıyorum. Buradan bezelerimden bir tanesini alıyorum şöyle. Ve altına biraz un serptiğim yere koyarak önce parmağımın uçlarıyla zaten o belli bir şekilde açılır. Bakın o kadar güzel bir hamur yapmışız ki zaten açılıyor. Özellikle aşçılık öğrencisi kardeşlerimiz var. Samimi Mutfağı izleyenler. Onlar daha çok şey öğrensin diye uzun anlatıyoruz. Ve hemen merdanemi alıyorum. Şöyle küçük bir merdane işinizi görecektir. Merdanenin kolay çalışması için şöyle elinizdeki unu şöyle biraz daha yaparak merdanenin üzerine şöyle yaparak arkadaşlar. Merdanede de bir teknik vardır. Onu da size anlatmaya çalışayım ve bilgili olsun bu videomuz. Ee, bir tarafını böyle biraz sıkı, bir tarafını gevşek tuttuğunuzda merdane her zaman alttaki ürünü gevşek tuttuğunuz tarafa doğru döndürür. Bakın ne yapıyor? Hamurumu döndürüyor bakın. Merdanem kendi kendine hamurumu döndürüyor ve hamur o yuvarlaklığı alıyor. Diyelim ki almadı. Elinizle ara sıra yapabilirsiniz. Benim merdanem çok aşırı küçük olduğu için bazen o yuvarlaklığı almayabilir. Yani hamurun burada kötü oldu veya iyi oldu diye düşünmeyin. Ara sıra da hamurunuzu böyle ters çevirerek güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu şöyle her tarafını eşit bir şekilde açmaya çalışıyorum. Üzerine de biraz şöyle un yaparak arkasını önünü çevirerek. Burada önemli olan hamurunuzun düz ya da yuvarlak olması değil. Yuvarlak olmayabilir. Herkesin el becerisi farklıdır veya o günkü e, hava şartlarından dolayı veya kullandığınız merdanenin özelliği. Bakın benim merdanem çok küçük olduğu için bana bayağı bir sorun çıkartıyor. Büyük merdanemiz de var ama şimdi kim bilir nerededir. Güzelce inceltebildiğim kadar
Un bu tip hamurların daha rahat açılmasını sağlar. Aynı zamanda aşağıdaki yere de yapışmasını önler. Bu şekilde bakın şöyle çevire çevire üzerine biraz un ata ata. Bir de böyle şu şekilde bir hareket vardır pastacıların çok yaptığı. O da unun dengeli dağılmasını sağlıyor.
otuz santimetre veya otuz beş santimetre kadar olana kadar bu hamuru bayağı bir inceltmemiz gerekiyor. Ben şimdi hamurumu incelteyim, hemen işlem aşamasına geçiyorum. İnceliğini ben size şöyle bir göstereyim. Mümkün olduğunca ince, yufka hamuru kadar oldu. Şimdi bunun içerisine
Güzelce her tarafına buluyorum. Tereyağımızı iyi bulamak önemli tabii ki. Çünkü sonuçta katmer yaptığımız için bunun güzel bir şekilde yağlanması lazım. Burada şöyle bir yöntem de uygulayabiliriz. Kenarlarını şöyle içeri doğru alarak, şöyle bastırarak güzelce tereyağının her tarafına gelmesini sağlayabilirim. Bakın bu şekilde.
Yapıyorum. Tereyağı her tarafına gelsin istiyoruz. Hiçbir boş yer kalmadı.
Şimdi bunu zarf haline getireceğiz. Kenarlarından içeri doğru şöyle yaptım. Buraya da tereyağımı sürüyorum. Boş alan kalmasın. Çünkü bu kabarmayı sağlayacak. Diğer tarafı da içeri doğru alıyoruz. Buraya da sürüyorum. Aynı şekilde. Şimdi o kenar noktalarını ortaya, burayı da üzerine kapatıyorum. İşlemimiz tamam. Birinci katmerimizi yaptık. Bunu şimdi kenara alarak diğer katmerlerimde de aynı işlemi yapacağım. Hepsini bu şekilde yaparak kenarda bir on dakika daha bekleteceğim. Ve son olarak bir merdane ile üzerinden hafifçe geçeceğim.
Son bezemizi de yağlıyoruz. Ve katlıyoruz. Bu süre zarfında diğer bezelerimiz bakın şurada oldu. Hepsi dinlendi. Onları da bir kere daha hafif bir merdaneyle açıp pişirme aşamasına geçiyoruz.
on dakikada bu şekilde katmerlerim dinlendi. Ben ilk yaptığım katmeri şöyle tezgahıma aldım. Bakın o yağlar her tarafına dağılmış vaziyette. Şöyle altına çok az un da serpebilirsiniz ama gerek de yoktur. Temiz bir şekilde fazla ezmeden birazcık daha içindeki yağlar böyle çıkacak şekilde birazcık daha katmerimi büyük hale getiriyorum. İçinden bu arada biraz yağlar dışarı taşabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Katmerinizi birazcık daha genişletiyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar daha incecik bir katmer elde etmiş olacaksınız. Şu şekilde fazla ezmeden ve fazla dağıtmadan katmerimizi bu hale getirdik. Ocağımızı yüksek ısı derecesine alıyorum. Ve bu katmeri şimdi üzerine hiçbir yağ veya başka bir şey dökmeden ocağımızın üzerine alıyoruz. Yüksek ısıda olması önerilir. Bu benim tavam, her zaman kullandığım bir tava. O yüzden mümkün olduğunca ısıyı yüksek ateşe getirdim ve bunu tavamın içerisine alıyorum. Hemen kabarmaya başladı. Bu kabarma gözüktüğü anda şöyle alıyorum ve fazla zarar vermeden hemen diğer yüzünü çeviriyorum. Bakın nasıl kabardığını hemen görebiliyorsunuz. Tel tel mükemmel bir katmer oluyor. Şuradan göstermeye çalışayım nasıl kabardığını, açıdan belki fark edemiyorsunuz ama mükemmel derecede kabarıyor. Efsane lezzetler hazır. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Dokusunu şöyle bir göstereyim size. Çıtır çıtır ama aynı şekilde de ip ince ve içerisi böyle mis gibi tereyağı kokuyor. Mutlaka yapmayı deneyin ve bizlere mesajınızı atmayı unutmayın. Bir başka Hamurİşleri tarifinde Samimi Mutfak YouTube kanalında görüşmek üzere. Umarız beğenmişsinizdir. Şuradan Samimi Mutfak YouTube kanalına, şuradan da Doktor Donate oyun kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi eyvallah.